Chest'in ne zaman olacağını söyleseydi kısa süre bekleyebilirdim. Bir ev daha. Bir zombi başlangıçtır. Aa bak yine göstermedi la. Eskiden gösteriyordu. Şimdi niye göstermiyor? Canımızı dolduruyor. Oo. Oo. Kos. Zombiler de hep beni buluyor. Yok. Kullansam yine kötü olacak bir ev daha. O iki saat. Lan bildiğin adam yok oldu ya. Yok abi ben öleceğim. Öleceğim öleceğim. Nasıl altın avuçta niye yenilmiyor? Niye? Ha niye? Niye lan? Kaç kaç kaç. Sonra bir yerde su olacaktı. Suya atlarsam tüm iş biter. Şimdi güvenliyim. Yırttık beyler. Allah'ın iki zombiden mi kaçıyormuşum? Şimdi kendimden utandım. Geber, geber, geber. Ya, bu zombiler de salak. Hani insan ya. Şimdi zombilere haksızlık olacak ama o bir tane öldürdüm bile. Oo itemlere bak itemlere. Oo, kafam havalı oldu. Gel lan. Ya su gündüz olsa parlaklık bıraktı. Aa bebek zombi. Bebek zombi. Aa no bebek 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 zombi. Bebek zombi. Oha tek attım. Lan bebek zombiden bebek zombi bir et çıktı. Kendisini yiyeceğim lan. Sanırım. Şuraya koysun.
Bandit. Adamdan da zırh çıkmadı ya. Tamam. Tamam abi, biz sadece bir bakıp geçiyorduk. Sen kendi iyisine bak. Kaç dakika kaldı lan? Bak. on dakikaya video bitecek lan o zombiler buraya gelirse. Ormana mı gitsem? Yok. Ormana girmek zorundayım. Yani siz niye benim ormana girdiğimi zaten biliyorsunuz. İlk mine. Ve zombiler vardı da gitmişler. Ya ben şimdi yukarıda bakmakla uğraşmayacağım. Bak sadece play nokta meloncraft. Eğer bir anda zombi basarsa oraya gideceğim bu arada. Ağacın üstüne çıkıyorum. Orada tüm zombileri öldürüp nasıl iniyorum. Yukarıda play nokta meloncraft nokta com yazarsa söyleyeyim ama bazıları Oo yes baby. Bu hızlı geliyor. Ee, ne hızlı geldin sen oğlum? Gel lan. O buraya gelmeyecek anlaşılan. Gelene kadar ben onu öldürürüm. Şimdi sırada sende. Lan vurmuyor. Vurmuyor. Ama oradan bir adam gördük la. O bölüm. I P'yi de merak edenler olacaktır. Çünkü premium değilim. Onu da söyleyeyim, fakiriz. Kanal fakir abi, ben ne yapayım? Bağışlarınızı cidden bekliyorum arkadaşlar. Bu arada açayım. Evet, Play. Çünkü çoğu kanal örnek yani Leaman gibi değil, premiumsuz.
Ee, ben yukarıdaki I P bu arada. Ee, ben yine oraya gitsem öleceğim. Hangisini kullansam ki? Evet. Yüzde yüz öleceğim. Bir romanı falan roman bu bu Roman bu videoyu izliyorsa ve yüzde doksan dokuz izlemiyordur. Yüzde bir izliyordur. Yani nasıl öyle yaptınız? Nasıl, çok merak ediyorum. Merak ediyorum, merak ediyorum, merak ediyorum, merak ediyorum. Siz niye anladınız, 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 anladınız. Ne olacağını anladınız, evet. Başlandı, devam edelim. Çöldeyim ya. Çölde çok sıkıcı. Çölde çok sıkıcı. Aa, sen yürü git. Lan. Git bakayım. Hmm. Ağaç. Ağaç. Lütfen. Sonda yediğim senin abin bile. Koş lan koş. Koş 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 koş. Yalnız tüm videolarıma dayanarak söylüyorum. Çok on dakika hayatta kaldım lan. Çok eziyim. Girmeyelim. Lan. Bura nere? Abi ya nasıl öleceğim ben burada? Lan bura nere? Ya Allah'ın kulu yok ki. Zombi falan. Kurtuldum. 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 Can doldur. Can dolduracağım. Abi ya yüzde yüz öleceğim. Uf koş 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 lan sen ne ara kafama girdin? Koş lan. Ama buradan çıkış yok. Buradan çıkış yok. Öldüm. Öldüm. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.